Bakayım abi.
Kazım. Ne? Usta ben giderim. Tek hallederim, sen merak etme usta.
Öbürünü de getirin buraya koyun.
Abdülhey burada, Erhan var. Çocuklar halleder, merak etme usta. Tamam. Abdülhey sen burada kal, ben şu Bedri Fincancı ile bir görüşüp geleyim.
Tamam abi.
Her tarafa baktın mı Abdülhey?
Baktım abi. Sultan yengeyi biri mi kaçırdı? Allah korusun Abdül.
Kömür Kurtlar Vadisi'ni izliyor.
Boş boş konuşma Erhan. Cevat'ın kimi kimsesi kalmış mıydı Abdülhey? O tarafa bak.
Yavaş.
Bizim Kömür Kurtlar Vadisi'ni izliyor. <laughs>